Gel, tamam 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 gel gel. Gel lan gel, yaşlı bu. Gel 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 gel. Selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, uzun zamandır avcının yavrusu çok merak ediliyordu. Hatta yavruları diyelim. Şu an bir tane erkek yavrumuz var. yedi aylık, tam yedi ay bir haftalık oldu. Muhteşem bir kangal yavrusu oldu. Hatta e, bugün yanına gideceğiz. İnşallah çekimini de yapacağız. Emin olun görünce çok şaşıracaksınız. Yani yedi aylık bir köpeğe rağmen çok büyük, çok iri. Ee, diğer yavrularını bir erkek bir dişi ala dişiyle bir tane erkek yavruyu bir yere vermiştik arkadaşlar. Koyun sürüsüne. Orada büyüyorlardı. Ee, önce ala yavru maalesef hastalandı. Ala yavru öldü. Ondan birkaç gün sonra da erkek yavru hastalandı. Onun da ölüm haberi geldi maalesef. Ee, şansımız diyelim, nasipte yokmuş. Yani benim oradayken hiçbir sorun olmuyordu. Köydeydim, hiç kimse yoktu, yalnızdım. Başka hayvanlar falan olmadığı için hastalık da çok olmuyordu ama e, maalesef yer değiştirince böyle sorunlar yaşanabiliyor. E, üzüldük. Keşke olmasaydı. Şu an elimizde bir tane erkek yavrusu kaldı. O da çok sevdiğim, değer verdiğim bir arkadaşım da. Çok da iyi bakılıyor. E, çok da sağ olsun düzgün bakıyor. Tüyüne varana kadar yani ilgilenmiş. Zaten gidince göreceksiniz arkadaşlar. E, bir erkek bir dişiyi de İstanbul'da bir abimize göndermiştik ama maalesef onlar da ölmüş. E, onların da şöyle bir şey oldu. Yani o abimiz çok hayvansever. Sokak hayvanlarına da çok bakıyor. Ama e, onlara sürekli baktığı için, bahçeye alışkın oldukları için köpeklerle sürekli içli dışlılar. E, artık o köpeklerden mi hastalık oldu, nasıl oldu bilmiyorum ama maalesef e, o yavruları da kaybettik. E, olsun, şu an Zümrüt'le eşleştirdik. İnşallah tutmuştur. Zaten çok erken yani daha birkaç gün oldu veya on on beş gün oldu. E, birkaç güne, bir haftaya, on güne tutup tutmadığı belli olur. Yani şu anda belli etmiyor ama karnı memelerinden belli olacak. Tabii bir on on beş gün daha geçmesi lazım. İnşallah tutmuştur. E, üç kez eşleştirdik arkadaşlar. E, ama bozkız bir kez eşleştirebildik. Bozkızı çünkü e, arasında çok yakın zamanda oldu. Kızana geldi. O yüzden fazla eşleyemedik. E, yaşlı bir hayvan, yani on üç yaşında bir kangal. Ona rağmen yine de e, iyi dinç maşallah. E, bakalım Zümrüt'le inşallah tekrar iki şampiyonun yavrularını alacağız. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Değil mi kızım? Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Yani karnı falan hiç belli olmuyor arkadaşlar ama e, meme uçlarında hafif bir büyüme var. İnşallah yanılmayız. <laughs> Ne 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 üstüme atlıyor. Hemen üstüme atlıyor şikayetçi. Gel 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 gel. Gel gel. <laughs> Yani yavrunun siması Zümrüt'e çok benziyor arkadaşlar. Böyle salı, boyu, hareketleri. Tabi biraz daha koyu renkli o. Dur bakayım oğlum, dur. Şimdi zaten onu da gideceğiz, çekimini yapacağız. Gel bakayım.
Dur bak. Gel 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 gel. Sen ne yapıyorsun Zümrüt? Ne yapıyorsun kızım? Ne? Ne? Ne kızım? Ne? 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 Ne benim? Ne benim kızım? Ne? Seveyim mi sen? Oynayayım mı senden he? Bugün açmadım, ondan öyle yapıyor. Mamayı da bitirmemiş. Heh. Bol bol besliyorum arkadaşlar. Özellikle mamaydı, peynir altı suyu dediğimiz sucuk veriyorum. Çünkü e, gebe ise yavruları içinde daha iyi bakabilsin diye. Dur bakayım. Gel, gel, gel. Gel. Şansımız artık inşallah tutmuştur. Ferman. Ferman. Ferman da bayağı büyüdü. Gel bakalım. Yani avcıdan e, biraz kalın gibi ama avcı ondan biraz daha yüksek. Tabii daha o enik. Ama e, hepsine gider yapıyor. Bir tek avcıya çok şey yapmıyor arkadaşlar. Diğer köpeklere mesela Ayaz'a falan diğer erkek köpeklerin hepsine üstünlük kurmaya çalışıyor. Öyle bir deli fişek oldu. Ama avcıya saygıyı gösteriyor. Çünkü avcı onun abisi. Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi lan? Aferin oğlum. Aferin, aferin. Aferin. Şimdi şöyle bir boz kızın yanına da doğru geçelim. Yani bir hafta oldu kızan dönemi. Muhtemelen geçmiştir ama bir tekrar deneyeceğiz. Ee, fazla da ısrar etmedim. Yani çok uğraşmadım arkadaşlar. Ya, yaşlı olduğu için çok yorulmasın diye sadece kendi haline bıraktım. Bir kez eşleşti. Sonra birkaç kez daha yanına götürdüm. Ee, isteksiz davrandı. Yani eşleşemedi. Eğer şansımız varsa bir kere de de zaten tutabilir. Eşleşme oldu. İnşallah tutmuştur. Şimdi bir yanına tekrar götüreceğiz. Ayaz'ın yanından geçeceğiz. Biraz dikkatli olmamız lazım. Gel, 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 gel. Tamam, tamam. Kız. <laughs> Kameramı, kameramanlığımızı bugün kızım yapıyor. Arkadaşlar ikisinin renk tonları da çok uyumlu birbirine. Çok da güzel yavru verdiler. Biliyorsunuz üç tane dişi yavrumuz olmuştu. E, iki tanesini sahiplendirdim. Sahiplerine de sağ salim teslim ettik, gönderdik. E, bir tanesi koyun sürüsünde büyüyecek. Hatta iki üç gün oldu göndereli. Bugün koyun sürüsüne götürmüşler. E, birkaç gün sonra güzel bir video isteyeceğim. Koyun sürüsünde hareketlerini ne yapıyor. Tabii daha yavru öğrenecek. İlk kez koyun sürüsü gördü. Ama alan arkadaş da buradan abimize de selam olsun. Çok beğenmiş. E, çok da teşekkür etti bize böyle bir köpek gönderdiğimiz için. Sağ olsun. E, çok da iyi bakılacağına eminim. Koyun sürüsünde büyüyecek, yetişecek. E, İnşallah tekrar bunların yavrularını alabiliriz. Amacımız bu sefer de nasip olursa bir erkek yavrusunu almak. Yani inanın ki çok istiyorum. Çünkü çok güzel yavru verdiler. Tam birebir avcıyı verdi. Çok benziyor. Zaten yavrular e, büyüdükçe daha da göreceğiz hep beraber. O yüzden inşallah bu sefer de eşleşmede erkek yavru alırız.
Bir tane dişiyi kendime damızlık ayırdım arkadaşlar. O dişi de birkaç gündür biraz hastaydı. E, yine ilaç tedavisini yaptım. Bugün iyi yemeye başladı. Çok şükür düzelmeye doğru gidiyor. Ee, inşallah birkaç güne eski haline gelecek. Şimdi biz... Lan ne oldu ne oldu? Ne oldu? Şöyle Safir'in yanına doğru da geçelim arkadaşlar. Safir de bize bayağı alıştı. E, köpeklerin kulübesi de bitmek üzere. Havalarda iyiyken bitirdik, az kaldı. Çadırlarını falan çekeceğiz. E, onun da yerini değiştireceğim. Gel bak gel. <coughs> Ne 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 kızım ne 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 kızım ne? Oyun mu oynayacaksın? Tamam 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 lan. Lan habire eşinip duruyorsun lan. Habire eşinip duruyorsun lan. Tamam gel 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 gel. Üstümüzü başımızı batırdın. Burada dur kızım, burada dur. Toza girme, burada dur. Dur dur. Dur bak gel buraya gel buraya gel gel gel. Gel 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 gel. Gel bak gel bak gel bak gel bak. Lan avcı. Gel bak gel. Lan. <laughs> Avcı kafayı o tarafa gel bak. Gel. Tamam tamam tamam. İnşallah bu iki orijinal saf kangaldan da yavru almak nasip olur. E biliyorsunuz daha yeni yavrudan çıktı safir dişi. Getirdiğimde yavruları vardı. Birkaç ay sürebilir. E inşallah e, çok güzel yavrular ikisinden elde edeceğiz. Yani muhteşem bir kangal arkadaşlar. Safir, safın safı safir. Değil mi lan? Değil mi kızım? Değil mi kızım? Yakında da güzel bir dağ gezisi yapacağız ikisiyle beraber. Dur bakayım, dur bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Gel, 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 gel. Ne? Yani çok akıllı, çok karakterli bir hayvan arkadaşlar. Çok iyi alıştı bize. Aferin. Şu anda da yeri yüksekte, avcıdan iyice büyük görünüyor. Zaten büyük görünüyordu. Avcı çukurda kaldın lan, yer değiş. Kocaman göründü. Kocaman, kocaman, kocaman benim kızım. Aferin kızım. Aferin, aferin, aferin. Ne, ne, ne? Aferin benim kızım. Gel, gel. Gel, gel, gel. Hop, hop, hop. Tamam, dur. Tozla mahvettin lan bizi. Evet arkadaşlar, şimdi avcının yedi aylık dev kangal yavrusunun yanına geçelim. Onun da videosunu çekelim. Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, yedi aylık Zeus'un yanına geldik. Zümrüt ve avcının erkek yavrusu. Tam yedi ay bir haftalık oldu. Muhteşem bir yavru oldu maşallah. Aferin, aferin, aferin. Gel bakayım, gel bakayım, gel, gel, gel. Şunun salına boyuna bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Gel buraya. Ben ısırayım. Ben ısırmaya çalışıyorken. Dur bakayım, dur bakayım. Dur, dur bak. Gel, gel. Poşetle oynama lan. Gel, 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 gel. Çok atletik bir yavru oldu arkadaşlar maşallah. Hiç yerinde duramıyor. Sağ olsun arkadaşımız da çok güzel baktı. O yüzden böyle kıpır kıpır bir yavru oldu. Heh, lan, Lan ısırma bak. Bak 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 beni ısırma. Hadi oğlum hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi. Gel. Yani yedi aylık bir yavruya göre çok büyüdü arkadaşlar. Şimdi e, boyunu da merak ediyorum açıkçası. Bir bakalım burada metre varsa ölçeceğiz. <laughs> Tabii rahat durursa. Dur bak dur. Tahminim yetmiş sekiz seksen santime yakın arkadaşlar. Yani bu daha yedi aylık. Büyüdüğü zaman, ekeleştiği zaman e, gerçekten düşünemiyorum. Efsane bir yavru olacak. Demek ki avcıyla Zümrüt gerçekten iyi sarmış. Güzel yavru veriyorlar. İnşallah bu sefer de eşleşmeleri tutmuştur. Hayırlısı artık bakalım. Değil mi? Değil mi? Ne oyuncu bir şey çıktın lan sen he? Ne oyuncu bir şey çıktın sen? Aferin. Aferin oğlum, aferin. Şimdi bahçeye doğru bir geçelim. E, evde metre varmış. Orada da bir boyunu ölçeceğiz. Kaç santim olduğu çok soruluyordu, merak ediyordu. Hep beraber görelim. Hadi gel. Hadi. Hadi. Bak bak. Beni ısırıyor bak. Bak bak. Görüyormuş gerçi. Görüyormuş gerçi. Hadi. Gel. Gel gel gel. Tamam hadi. Hadi gel. Biraz. Dur tamam. Sakin sakin. Şimdi arkadaşlar ölçmeye deneyeceğim çünkü eli çok hareketli, oyun oynuyor sürekli. Dur tamam tamam lan. Ve durmadan beni ısırıyor. Dur. Dur lan. Şişt, gel bak gel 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 gel. Gel. Gel bakayım gel. Tamam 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 tamam. Dur. Dur bakayım dur bakayım dur bakayım dur bakayım dur. Dur lan. Pusuk bir şekilde ölçeceğiz maalesef çünkü gördüğünüz gibi durmuyor. Dur lan. Üçgen sen. Dur. Buraya gel. Buraya gel. Gel. Dur lan. Gel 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 gel. Gel. Gel oğlum gel. Metreden korktu. <laughs> Gel. Gel. Tamam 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 gel. Gel. Aslında şurada dursa buraya yeri de düz, daha rahat ölçüm olacak ama tabii Zeus Efendi rahat durmuyor. Dur. Dur bakayım. Şöyle bir dursan. on saniye dursan tamam oğlum. Dur bakayım. Şu an en pusuk haliyle bile yetmiş beş civarı arkadaşlar. Tabii gördüğünüz gibi bana yaslanıyor. Köpek hiç durmuyor. Ama yetmiş beş yetmiş altı o aralar. Tabii daha yedi aylık, onu da unutmayalım.
Ee, birkaç ay sonra veya ilk fırsatta tekrar yanına geleceğim. Çünkü tam şu an çok hızlı gelişim aşamasında. Tekrar ölçeceğiz ama seksen üstü bir köpek olacağı kesin arkadaşlar. Yani yedi aylık bir yavru yetmiş beş santimse büyüdüğü zaman seksen üstü bir köpek olacak. Ama seksen dört, ama seksen beş, ama seksen altı mı olur bilmiyorum. Ama çok iyi bir kangal olacağı <laughs> kesin arkadaşlar. Ve yaramaz olacak. Bak beni sürüyor. Bak bak bak. Şikayetçiye bak, şikayetçiye. Gel gel gel. Çok sevdiğim değerli bir arkadaşım da sağ olsun çok da iyi bakmış. Çok da güzel emek veriyor. İleride e, damızlık olarak da kullanabiliriz. Şimdilik e, burada kalacak. Yeri de çok güzel. Bakımı da sevgisi de çok iyi. Bak ne yapıyor bak bak. Üçkağıtçıya bak. Hep çizdin lan hep. Çizdin etrafı. Hadi. Yakın zamanda ayarlayacağım arkadaşlar. Benim dişilerden biriyle e, güzel bir dağ gezisi de yapacağız. Onlardan bir şeyler öğrensin diye. E, çünkü burada sık sık gezdiriliyor. Yani günlük iki saat falan dolaştırılıyor, gezdiriliyor ama yine de enerjisini atamıyor. Onu böyle dağa çıkaracağız. Daha da güzel bir enerji atacak inşallah. Hatta biraz fazla yoracağız ki bunu böyle üstümüze <laughs> atlamasın. Bayağı yordu bizi. Bak şöyle dursa çok daha net ölçeceğim ama bak. Lan dur dur. <laughs> Neyse biraz daha büyüsün. Şimdi iyi kötü ölçtük arkadaşlar. Bir iki ay sonra tekrar bir ölçüm yapacağım. Yani bu özellikle çok soruluyordu. Yavru kaç santim oldu diye merak ediliyordu. O yüzden böyle bir elimizden geldiğince ölçmeye çalıştık. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet.